Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar nasıl 15.6'da Minecraft'ta nasıl Hunger Games, Bed Wars, bir tane de nasıl desem build oyunu var. Kazıyorsunuz, kendiniz yapıyorsunuz. Ona nasıl girersiniz onu göstereceğim arkadaşlar şimdi. Ve arkadaşınızla nasıl oynarsınız? Gerçekten yaması biraz sıkıntı olmuş. Ben aradım biraz. Güzel olmuş ama gerçekten de. Mesela arkadaşlar buradan Xbox'la arkadaşınız eklerseniz oynarsınız arkadaşlar. Options var. Sonra Sign in var. Buradan Xbox istiyor. Allah belanı versin. Gerçekten evet. Yani Xbox'ınız varsa ve arkadaşınız varsa arkadaşlar sizin için iyi bir uygulama olabilir. Evet. Meğer arkadaşlar bir diğer konumuz ise arkadaşlar burada sağda gördüğünüz gibi bazılarınız bunu nasıl yaptınız diyecek. Ben bunu kolay aslında. Allah belanı versin, hep şey geliyor. Mesela kendimiz skin yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani öyle arkadaşlar, dediğim gibi bu eski video. Buradan açtım arkadaşlar. Para veriyorsunuz tabii ki de. Mesela bu story moddaki karakterleri istiyor, veriyor. Bütün story moddaki karakterleri, bu Redstone'daki, bu Journey falan. Bu güzel aslında, bak bunlar sevdim ben. Noel Baba direkt açtım hepsini. Bunu açmasaydım keşke. Bunu da açmasaydım keşke. Bu hiç açmasaydım. Hepsini açmışım işte. Sonra arkadaşlar buradan mesela buna basıyorsunuz. Confirm skin diyorsunuz ve arkadaşlar skininiz hazır. İsminizi buna basıyorsunuz ve böyle bir şeylere tıklıyorsunuz ama olmuyor. Veya buna falan tıklıyorsunuz, işte olmuyor. Olmuyor işte, ne oluyor la diyoruz. Arkadaşlar eski yöntem Options şurada var. Options'a giriyoruz işte şuradaki H işte oradaki şey. Burada name Steve yazar büyük ihtimalle. İstediğiniz yazın. Çok uzun olmasın. Çok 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 uzun olmasın arkadaşlar. Şunu hatta Xbox kapatayım ben. Dediğim gibi arkadaşlar kapatırsanız böyle oluyor işte. Xbox'ı kapattım ben şu anda. Sonra arkadaşlar play'e basıyorsunuz. Kendiniz buradan create new world diyorsunuz. Survival veya bir şey diyorsunuz işte. Ben mesela kardeşimle oynadım. Abi diye bir isim açtım arkadaşlar. Böyle sabahtan beri uğraşıyoruz. Her şeyi kastık kastık falan. İşte meğersem işte bu arkadaşlar. Oradan da Options çıkıyor yine de. Sonra arkadaşlar buradan mesela ben açtım diyelim. Bak Mehmet Game Finish daha gitmedi tabii ki. Mesela Baha var. Baha'ya gireyim mi?
Girmeyeyim bahaya. Aynen girmeyeyim. Girersem çünkü bir daha çıkamam. Arkadaşlar sonra ne yapıyoruz? Buradan Realmis Xbox, ona hiç karışmayın. Buradan Alt Friend var. O da Xbox, Xbox değil Xbox. Server name'ini atın. Reis Baba atıyorum ben böyle, mesela göstereyim size. Baha yazmışım, Reis yazmışım, Hunger yazmışım, kayıt yazmışım. JCU kullanmıyorum şu anda. Habiba ve Hunger Games, Bed Baba, Bed Wars, Bed 22. Böyle arkadaşlar mesela isminizi yazıyorsunuz. Mesela ben ne yazayım? Ne yapalım? İlk önce Hunger Games kayıt falan işte. Bunda video çekeceğim için diyorum, atıyorum işte. Server adresini sg.lbsg.net veya arkadaşlar takımlı mı oynamak istiyorsunuz? Evet. tm.lbsg.net TM arkadaşlar. Veya dolu diyor TM1 TM1 sonra .lbsg.net 2 TM2 TM3 TM4 öyle öyle yapıyorsunuz arkadaşlar. SG de aynı. Bütün her şey aynı arkadaşlar. SG1 SG2. Bed varsa ise arkadaşlar bv.lbsg.net. Adı BV BV nokta no, BV'nin normali doluysa BV1 BV2 falan yazıyorsunuz. Büyük yazı yazmayın bence. Çok boş olabilir. Böyle hani 100'den aşağı yazabilirsiniz. Belki 99 yazarsanız hani mantık etmişlerdir akıl. Çok kişi girmiştir büyük ihtimalle. Dediğim gibi arkadaşlar buydu işte. Bunlara bakmayın arkadaşlar. Mesela böyle ya bunlar. Hani böyle girmiyor ya. Bak gördünüz mü, hemen giriyor. İşte bu yani. Hani böyle bunlar gözükmese bile buradan ha, böyle ya mesela. Kayıt böyle tıklıyorsunuz, giriyor işte. Gördüğünüz gibi don. Buradan slash register yazıyorsunuz. Niye bitiyor işte, isminizi falan yazın. İş böyleydi arkadaşlar. İnşallah işinize yaramıştır arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.